Herkese merhaba arkadaşlar. Roadcraft'ın 5. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bilanço görevinin %86'lık olan bir kısmını tamamlamıştık. Yan görevler falan kaldı. Rotalar, bazı rotalar falan var. Onlara devam edeceğiz. Ama şimdi bilanço görevi bittikten sonra bizi iletişimsiz ve batık olarak iki farklı göreve itekliyor. Şimdi ikisinden birini seçeceğiz. Batıkta kısaca diyor ki bir deprem oluyor. Depremden sonra madeni sular falan basıyor abi. Orada sondaj makineleri var pahalı. Onları kurtarmamızı istiyor. <clears throat> Ayrıca madene giren suyu da pompa yardımıyla bizden çıkartmamızı talep ediyor. İletişimsizlikte ise kasırgadan sonra bu enerji hatlarıyla iletişim sağlayan kuleler zarar görüyor. Bilgi akışı falan kesiliyor. Bize diyor ki abi bunlara yardımcı ol. Şimdi ben iletişimsiz olanı seçiyorum. Çünkü bu beni biraz daha teşvik ediyor bu böyle. İletişimsiz görevine başlayalım. Bakalım bu haritada bizi neler karşılıyor hep beraber görelim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek ve yorum atarak bana yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İletişimsiz operasyon. Doğu Avrupa sonbahardayız. Yıkıcı bir kasırga ardından şirketin genel altyapı falan filan. Anlattığım şeyler yani. Kulelerle iletişim yerleri, hatları kopuyor abi. Parazit var.
Connection unstable.
Biz bile kuramıyoruz şu an iletişimi.
Too much static.
Kelly görevde.
Tried switching to reserve band, died.
Kelly sıkıntı yok, çözeceğiz biz durum. Rahat ol sen.
Guess it's a relay problem. Reach the relay
Röleye ulaş, incele. Röleyi bulacağız. 400 metre. Hadi gidelim.
Gotta move fast before it cuts completely. Do you read?
<clears throat> Parazit var. Reli, zorlama kendini. Abi gerçekten sonbahar burada muazzam gözüküyor ya. Şu dört çekerlerimizi açalım. Gerekli yerde açtım ben şimdi fren kilidimizi gerçi. Arkadaşlar bu arada videonun ilk 2 dakikasını izlerseniz çok mutlu olurum. Neden diye soracak olursanız YouTube yani önermeye falan sokmuyor öbür türlü. Yani ilk 2 dakika falan izlemiş olursanız daha fazla önerilmeye girerim. Benim için daha iyi olur yani. Evet şimdi şuradan geçelim. Hiç bakmadım aslında map'ten ne tarafa doğru gideceğimize de. Görünen orası. Burada tomruklar falan mı var ya? SnowRunner'dan hatırlayacaksınız. Diğer videolarımda kontrol edebilirsiniz bu arkadaşlar. SnowRunner Roadcraft'ın diğer 4 bölümü daha mevcut şu an. Radarımızı çalıştıralım. Ağaçlardan sesler geliyor, duyuyor musunuz? Gece burada olmak istemezdim ya. Şurada ufaktan bir kalacak gibiyiz ama çıkacağız. Problem yok. Oraya geldik. Röleyi bulduk, evet. Ne yapacağız şu an? Kelly hoş geldin.
Hey! You're back on the air!
Sesin gelmeye başladı. Niye geldim çünkü buraya.
I was worried for a hot minute there.
Ben de endişelendim.
So, I've been going through the list of damaged Facilities, and you know what? It's one heck of a long list.
Hasarlı tesisler en beğendiğim.
And our list of assets is short.
Abi eleman görmedi ki zaten hiç.
And by short, I mean it's just little old you.
Aynen. Bir tek sen varsın diyor.
I'm sending you the to-do list now.
Doğru söylüyor.
That should keep you busy.
Gönder abi bana yapılması gereken listeyi. Pazar listesi gibi bana oluştur. Ben bakayım oradan hoşuma gidenleri yapayım. Yayla, yayla, yayla üssü kur diyor. Kuralım. Bakalım arkadaşlar şimdi yayla üssü görevlere girdik. 3 tane ana görev verdi şu an bize. Çelik kiriş fabrikasını ziyaret edin. Yayla üssünü kur diyor. Önce yayla üssünü kuralım. Altyapı. Ya büyük ihtimalle diğer bölümlerdeki gibi mi olacak acaba? Rotayı belirleyeceğiz. Yakıt istasyonundan yayla üssüne diyor. Yayla üssü nerede? Orada. Rota kuracağız. Yolda bir şeyler olacak herhalde. Bilmiyorum ya. Şu an gerçekten bilmiyorum da göreceğiz. Abi şu rotaları çizerken de biraz dikkatli olun. Bu ağaçları maaşları bile hesaplamanız lazım yani. Yoksa gidecek olan araçlar takılıyor. Zaten yolları da görüyorsunuz abi şöyle bak, kamyon tır bu. Bize yolları büyük ihtimal temizlememi isteyecek. Ya neyle yapacağız onu bilmiyorum. Var gerçi greyderimiz falan vardı en son. Satılmadıysa. <laughs> Şimdi muhakkak bir yerde kalacak bu araç. Tamam mı? Diyecek ki bize sen oraya git kurtar temizle vesaire falan. Ben öyle tahmin ediyorum. Şu an göreceğiz ama bilmiyorum. Aynen bak kum dök yol yap diyor. Abi yol yapmaya bayılır zaten. Roadcraft'ın olayı bu abi. Sürekli bir yol yapım çalışmaları mevcut. Burada kaldı bir yerde. İzleyelim. Kamera modunu değiştir abi. Ya dakika bir gol bir. Gördünüz mü? Burada battı mesela. Yani. Röle görevi var. Onu yapalım. Röle diyor tekrardan çalıştır diyor. Araca binmemiz lazım. Aracı da teslim et diyor. Aracı teslim ettim. Şu an araca biniyorum galiba.
Our relay can't do much without fuel, unfortunately.
Yakıtsız bir işe yaramıyorum. Yakıt mı alacağız bir de?
So, here's the plan. Deliver the semi-truck from the gas station to the relay.
Ha, tamam.
I hear no objections, so I consider the motion passed.
İtiraz yok. Abi yakıt tankerini şu an röleye götüreceğiz ve yola çıkıyoruz. Gerçekten ufaktan bir heyecanım var. Da bu kamera açısı biraz daha şöyle geri gelseydi. Ben böyle hiç bakmadan gidiyorum ama heyecandan bir görmem lazım. Nereden gideceğiz? Bu yollar basit gerçi ama asfalttan beri gideriz. Buradan çıkışımız var mı? Buradan geri geri geleceğiz, döneceğiz abi. Geri geri döneceğiz. Şu arka tarafımızdan beri geçeceğiz. Geri geri gelmek bizim işimiz. Geri geri böyle röleye kadar giderim yani. Hiçbir şey olmaz. Üstü vurmadığı sürece tamam, yeterli yeterli. Yeterli, fazla da şey gerek yok.
Lastikleri yarmayalım da bir de orada. Rota belirlemiştik ya az önce. Rotadan zaten burada kalmıştı bu araç. Demek ki bunu bir soldan vereceğiz biz ayarını. Buradan ben geçebiliyorsam sen de geçebilirsin herhalde. Bildiğin tır abi bu. Bu tır buralardan gitmez ki ya. Tamam, zaten soldan gidecekmişiz. Abi kasırga ne vurmuş ama buraya ya. Nereden geçeceğiz? Şu sağından geçebilir miyim? Devirmeyiz herhalde. Gerçekten devirmek istemem şu an. Abi şöyle bir bakış açısıyla.
Well, that's the semi-truck squared away. And just so you know, you're starting to impress people over here.
Geldim.
Even me.
Geldim Kelly. Problem yok. Bıraktım. Bu görevi tamamladık, süper. Röle tekrar çalışır. Çalıştırdık. Çelik kiriş fabrikasını ziyaret et. Edelim. O zaman sıra sıra gidelim biz. Ben önce yayla üstünlüğünü kurmaktan başlamıştım ama. Ya sıra sıra gidelim madem ki öyle. 528 metre ve 715 metre. İki konum veriyor bize. Diyor ki depoları incele, gidip fabrika bölgesinin depoları incele, mevcut durumu raporla. Raporlayalım, keşif aracımız var ne de olsa. Aracımız zaten rölenin olduğu yerde, direkt o yolu takip edersek çıkış sağlayabiliriz gibi duruyor. Bizi iki tane konumla görevlendirdi. Bu raporla diye durumu bize. Gideceğiz oraya, raporlayacağız. 300-400 metre aşağı yukarı. Aralarında da bir 100 metre falan oynuyor. Şu sudan geçmeyelim değil mi? Hadi oğlum. Harikasın sen. Vay vay vay, traktör var. Abi yollar yok zaten de. Abi bunu SnowRunner'dan hatırlıyor musunuz? Modlarda vardı. Wow, bu demek ki bak kırmızı olan yere kum döküp asfalt dökeceğiz galiba. Daha kolay bir yerden gelebilir miydik acaba? Şuradan belki biraz daha rahat gibi gözüküyor ama her neyse zaten kasırga buraya darmadağın etmiş.
This place got messed up pretty bad by the hurricane.
Evet Kelly, doğru söylüyorsun. Darmaduman olmuş burası.
We don't get those where I come from. So, need you to go see exactly how bad we're talking here.
Ne kadar kötü olduğuna bakmamı istiyorsun ha?
Take a look around and report its current condition.
Abi etraf yok yani. Durumu bildireyim ben sana. Burası bitmiş. Burayı bitirmişler. Sen bu fabrikayı kapat. Kapat kapat. Burası neyle düzelir ya? Ama oraya kum dökmek istiyorum, onu söyleyeyim yani. Bir de yukarıya bakalım. Bu fabrika demek ki iki merkezden oluşuyor. Girişi farklı yerde. Bir aşağıdan giriş var, bir yukarıdan giriş var. Gözüken o. Selamünaleyküm. Görev tamamlandı. Burası da tamam. Bu görevi de bitirdik. Alanı da bulduk. Rapor ettik yani kendimizce. Araç ne olmuş ya öyle orada. Rotayı tekrardan belirledik. Kamyon yola çıktı. İzleyeceğiz abi. Yolda bir yere takılacak mı takılmayacak mı diye göreceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Ha bir de burası var. Keşke keşif aracıyla falan şu oraya atsaydım. Ben şimdi bunu sağdan direğin dibinden verdim de buradan bu geçebilecek mi ki ya? Dümdüz çektim yani rotayı orada. Böyle değmeden geçersen mükemmel olur. Çek abi sola kendine. Mükemmel çizmişim. Yayla üstünü kurduk. Meşakkatli bir iş başlayacaksın. Meşakkatli bir işe başlayacaksın. <laughs> Abi duvarın içinden geçtin ya.
Repairing the power substation and restoring the electricity supply would be a huge help.
Güç kaynağı alt istasyonu onarıp yeniden elektrik üretmemiz gerekiyormuş.
After all, you can't really do much without juice. But it's going to take some driving.
Elektrik olmadan bir şey yapamam ama biraz araba kullanman gerekecek.
This time, I'll ask you to take the truck loaded with steel beams from the relays yard to the power substation.
Çelik giriş yaptı. O kamyonu rölenin oraya götüreceğiz.
For sure you can handle it. But
Kargo kamyonu dediğin. Abi burada bir sürü. Geldim, konumdayım şu an. Kelly düştü oraya. Bunu köşeye bırakayım şöyle. Keşif aracımız burada kalsın. Onu kurtarabiliyoruz zaten. Mühim değil. Şimdi biniyoruz kargo kamyonuna. Çelik kirişler var bunda. Lazımmış. <clears throat> Abi bunda çok zevkli olacak bu iş ya. Kornası biraz basit. 4 çeker alalım. Gerekirse ileride diferansiyel kilidinden alacağız.
Bu ne oldu ya? Şimdi arkadaşlar buradan da geçebilirsek kazasız belasız buranın kumlarını dökeceğiz. Onları ayarlayacağız. Geçiyoruz gibiyiz. Buraya dozerle geleceğim. Dozerle geldikten sonra otomatik kum döktüreceğiz abi. Arkadan düzelteceğiz. Bu yolu yapacağız. Güç kaynağı var. Elektriği de bağlayacağız. Bir problem olmazsa eğer. Önce şu kargomuzu bir teslim edelim. Geldik zaten. 100 metremiz var.
Ama şehir çok kötü olmuş ya. Kaynakları depolayabilirsin diyor. Geldim Kelly. Görev tamamlandı. Okey miyiz şu an her şeyde? Fit miyiz yani? Şimdi arkadaşlar bu güç kaynağını onaracağız. Onardıktan sonra çelik kiriş fabrikası ile arasındaki bağlantıyı kuracağız. Elektriği sağlamamız gerekiyor. Bize diyor ki çelik kiriş dolu bir araç var. Ona bin diyor abi. Onu diyor bana getir diyor. Ya abi siz benden o zaman direkt ben oraya getirseydim arabayı. Buraya getirdim yayla üstüne. Buradan da oraya getiriyorum yani. Ne fark etti? Hayatımızda ne değişti yani şu an? Direkt oraya getir deseydin ya bana. Niye oyalıyorsun beni? Her neyse biz çıkalım yolumuza koyalım abi. Onu güç istasyonuna bırakalım. Aradaki elektriği çekmemizi istiyor bizden. Orada bir yol var. Batık bir yer var ya. O yolu da onaracağız. Kum dökeceğiz. Asfalt dökeceğiz. Orada yapacağız. Sonra elektriği bağlayacağız. <laughs> Ondan sonra yan görevler vesaire vesaire. Daha bir sürü şey var gibi gözüküyor yani haritada. Tamam. Tamam süper. Tamam böyle bırakıyorum şimdi burayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim yerden geçemedik. Oyun bize diyor ki abi sen burayı yapacaksın. Senin kaçarın yok diyor yani. Arkadaşlar graderimizi getirmiştik. Bizden ağır damperli kamyonumuzu istiyor. Onu da getirdik. Sarı noktaya geldik. Yani önce bizden yol da talep ediyor aynı zamanda. Yol ve kum. Şimdi ben rotayı çizdim abi. İşaretledim. Sağ tık yaptım. İzle diyorum. Bakalım ne kadar güzel kumu dökebilecek. Kumun hepsini yetirebilecek mi? Hep beraber izleyelim görelim. Benim kadar şoförlüğü iyi mi? Bakacağız. Benim çelik kirişler de orada kaldı. Daha o görevi de tamamlayamadık. Niye? Yol yok abi çünkü. Yol olmayınca gidemiyoruz. Ya bu kumun hepsi oraya yetsin. Gerçi kum ocağı var ya. <clears throat> Nereye takıldı bu? Kaptan gözünü seveyim bir yere takılma. He, benim araç olduğu zaman direkt kendine böyle görsel bir şey alıyor. Simülasyonu alıyor. Mu? Öyle gibi gelmiş az önce bana ama. Benim kamyonu devirme gözünü seveyim. Lazım o çelik kirişler. Bir daha git gel yapamam. Şu ana kadar güzel gidiyor yani. Bir şey fark ettim. Eğer kumu ben kendim dökmüş olsaydım bu kum buraya yetmeyecekti zaten. Ama oyuna otomatik olarak yol yapım talebi ilettim. Şimdi hem kumu kendi döküyor abi. Şimdi kum yetiyor yani. Böyle sürekli git gel git git gel yapmakla uğraşmıyorsunuz.
Şu kumu dökelim, yolu düzleyelim. Çelik kirişlerimizi alalım, götürelim. Güç kaynağının oraya gidelim. Elektrikleri birbirine bağlayalım abi. Mümkünse tabii eğer bu. Ama önümüze daha farklı bir başka bir engel çıkacağını zannetmiyorum. En azından şu ana kadar çıkmış olanları yerine getiriyoruz yani bu şekilde. Abi kum düzlemeyi alıyoruz. Yani ne kadar düzeltebilirsek o kadar iyi düzeltmeye çalışacağız şu an. İlerliyoruz bakalım. Ya biraz düz olsun. Bir de aracımızı oradan, kamyonumuzu da oradan alabilirsek nasıl alacağız bilmiyorum ya. Vinç olsa falan vinçe çekerdik de. Bilmem, bakacağız. Arkadan mı gideceğiz artık? Devrimli. Gözünü seveyim devrimli. Tamam. Şöyle şunu şuradan takarsam benim kamyonu biraz itsem değiştirelim bakalım. Biraz bir oynattım gibi ama. Hadi oğlum. Süper. Abi şunu bırakayım ben de buraya asfaltı dökeriz ya. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Asfalt dökülüyor. Bir kamyon daha dökülüyor. Köşeleri dökeriz. Silindir gelecek daha. Şunu ben bir bırakayım. Kamyonlarım zaten burada. Bize asfalt dökme makinesiyle aynı zamanda şu an silindir lazım. Onlar da garajda mevcut bir yani. Onları almamız gerekiyor abi istasyonu. Onaracağız ki elektrik alabilelim yani. İlle de diyor ki abi o elektriği çek diyor.
There's one thing this power substation and my office chair have in common. They've both seen better days.
Kelly yine bize bir şeyler anlatıyor ama. Geldim. Onardık. Tamam. Boruları değiştir.
Okay, the factory looks good to go for now. Once, you know, it has power.
Borulardan şu elektriği çekelim ya.
I'm sure you understand what needs to be done. But if we're doing it by the book, restore the power supply to the factory according to regulatory blah, blah, Long.
Güç kaynağı bağlayacağız.
You get the picture.
Anladım Kelly, anladım, sağ ol.
So, here's the gist.
Sağ ol.
Lay a cable from the power substation to the factory.
Çarpılmam, sağ ol ya.
And please don't get electrocuted.
<laughs>
I don't need that on my report. Or my conscience.
Şimdi çelik kiriş fabrikasına şu elektriği biz bağlayalım abi. Arkadaşlar alt istasyonun oraya geldik. Aracımızı çalıştırıyoruz. Kablo döşeme aktifleşti. Çelik kirişlerini oraya şimdi kablo çekeceğiz. Şimdi mavi alandan alıyorsunuz abi, tamam mı? Haritada zaten gösteriyor. Görevi aktifleştirdikten sonra onu haritada göremiyor olabilirsiniz. Yani bu durumda pek endişelenmeyin çünkü bu aracı alıp bir tuşuna bastığınız zaman, yani aktifleştirdiğiniz zaman kablo döşemeyi mavi alan çıkıyor. Bu mavi alandan alıp kırmızı alana kadar bu şekilde çekmeye çalışacağız. Ben tabii yollar biraz bozulmasın diye böyle köşelerden köşelerden gitmeye çalışacağım ama umarım bu mümkün olur yani. Bir de görüyorsunuz şu <laughs> ileride bir kuyu var, bir kuytu var. Oraya yanlışlıkla kazdım. Nerede olduğunu anlamaya çalışırken mavi alanın. Yola mecbur biraz yakın oldum. Çünkü buralardan herhalde döşeyemeyiz diye düşünüyorum ya. Mükemmel değil mi ama? Şuna baksanıza. Gerçekten sanki şu an oradaymışım gibi ya. Abi şurası zaten bak kırmızı nokta. Gördünüz değil mi kırmızı yeri? Oraya kadar bu şekilde ilerleyeceğiz ve görevimiz tamamlanacak. Biraz ufaktan heyecanlandım da o yüzden yani. <laughs> Burada takılır mıyız ki acaba? Şimdi burayı biz düzeltebilir miyiz? Kullanır mıyız sonraki zamanlarda? Bilmiyorum ya. O yüzden şuradan dönsem nasıl olur? Şuradan şöyle dönsem abi. Şimdi gel geri. Gel geri. Yani oradan yapmak istemedim. Niye bilmiyorum ya. Az daha gel. Tamam, şuradan alalım. Sapla abi, sapla. Tamam. Arkadaşlar nedenini sormayın, ben de bilmiyorum. Oradan gitmek istemedim de buradan da gidemiyorum herhalde. Tamam, gidiyorum şu an. <laughs> Vallahi neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama oradan geçmek istemedim ya.
Olabildiğince kenarlara yaklaşmaya çalışıyorum. Yani sanki oralar bana lazım olacakmış gibi de. Öyle bir gerçeklik, aidiyetlik hissettiriyor ki insana yani. Böyle kendim çapımıza daha düzgün bir şekilde yapmaya çalışıyoruz ya. Geliyoruz ve tamam. Bu görev de tamamlandı. Abi nasıl canlanıyor? Şuna bakar mısınız ya? Çabaların geleceğe büyük katkı sağlıyor. Geleceğe. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de öylesiniz.
Good grief! You make it all look easy. With the new power cable, we'll have no trouble keeping this factory running.
Önemli değil Kelly be. Sağ ol. O senin güzelliğin. Arkadaşlar şimdi kablomuzu da çektik. Elektriği de bağladık. Çelik kiriş fabrikası devreye girdi. Kelly bizden tabii ki her zaman olduğu gibi şu an farklı farklı görevler istiyor. Onları şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun diğer videoya. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Umarım siz de bir şeyler öğrenmişsinizdir diyeceğim de çok öğrenecek bir yanı yok. Ben de sizle beraber öğreniyorum çünkü oynarken bir yandan. Umarım eğlenmişsinizdir diyeyim ben. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.